Başladı.
İyi günler. Bugün bebeğimiz için gerekli olan Chicco bebek ürünlerini tanıtacağız. Bakım ürünleri. Chicco'nun yeni yaptığı çantasıyla başlayalım işe. Annenin rahatlıkla kullanabileceği, bebeğin eşyalarını taşımasında rahatlıkla kullanabileceği çok güzel bir çanta. İçinde ise bakım ürünleri var. Islak mendili, bebek şampuanı, bebek yağı, pişik kremi ve sabunu. Şampuanı banyo yaparken kullanıyorsunuz. Bebek yağını da bebeğin gazı olduğunda, banyo sonrasında karnını ovarak kullandığınızda çok faydasını görürsünüz. Pişik önleyici kremi de pişik olmadan önce her bebeğe kullanılması gereken bir kremdir. Pişiğin olmasını engeller. Sabununu da bebeğin vücuduna kullanıyorsunuz. Mendil de paraben içermez. Bebek için, yeni doğan bebek için uygundur.
Okey.